Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber İtalya Ukrayna maçını oynayacağız. Güzel bir maç bizleri bekliyor değerli izleyenler. Bu maçın önemini hemen çok hızlı bir şekilde anlatacağım. C grubundayız. Ukrayna yedi puanda değerli izleyenler. İtalya dört puanda. İkincilik için önemli bir maç. İngiltere on üç puanda, biraz daha rahat bir bölümde, ancak Ukrayna buradan puan alarak ayrılırsa çok büyük bir avantaj almış olacak. İtalya karşısında Avrupa Şampiyonası'na gitmek için İtalya Makedonya ile berabere kaldı deplasmanda iki gün önce. O maçı yenseydi İtalya bambaşka bir maç konuşuyorduk. Önce milli maçlar, sonra maç. Ve milli maçlar değerli izleyenler, İtalya Ukrayna'ya karşı. Bu iki takım arasında oynanan maçlara da bakacağız tabii ki. En son iki bin on sekizde karşı karşıya geldiğinde berabere bitmişti maç İtalya'da. Yine burada bir bir. Ondan önce Ukrayna hiç kazanamadı İtalya karşısında değerli izleyenler. Onu da söylemek lazım. iki bin on sekizde karşı karşıya geldiğinde Roberto Mancini ve Shevchenko, ikisi de şu an burada değil. Güzel bir maç bizleri bekliyor değerli izleyenler. Burası İtalya için çok önemli. Son Dünya Kupası'nı kazanamadı ama ondan önceki Avrupa Şampiyonası'nı kazandılar. Finalde, finale kadar çıkıp finalde kupayı aldı İtalya. Fakat yine çıkmak istiyor, yine gitmek istiyor. Önemli bir rakip tabii ki. Buraları yenmek zorunda İtalya. Ben spikeriniz Batuhan Gülüt ve maça Ukrayna başlıyor değerli izleyenler. İki takıma da başarılar diliyorum. Önemli bir maç. Bakalım neler olacak. Tsygankov, Di Lorenzo. Geçen maçta iyi bir maç sergilerken golü de bulduktan sonra devamı gelmedi İtalya adına, onu da söylemek lazım. Yaremchuk vurabilir. Yaremchuk! Dönen top Donnarumma hemen verdi Acerbi. Merkezde Sandro Tonali. Spinazzola, tabi Di Marco bu sene çağrılmamıştı. Oyundaki bazı oyuncuları biz ayarlayamıyoruz ama büyük hata bu arada. Acerbi araya girdi. Retegui. Barella. Pellegrini. Lorenzo Pellegrini. Pellegrini, Sandro Tonali, Sandro Tonali'den Pellegrini, Pellegrini! Trubin.
Uzun bir vuruş. Pellegrini girdi araya. Spinazzola. Acerbi. Spinazzola. Orada Pellegrini zoru denedi değerli izleyenler. Yarmolenko bir çalım. Yarmolenko yanında Yaremchuk var. Spinazzola geldi oraya. Malinovski. Malinovski. Spinazzola. Pellegrini girdi araya. Retegui. Baktı arkadaşını aldı Retegui. Oyunu açtı. Spinazzola. Sandro Tonali. Pellegrini kısa paslar yine orada. Bir üçgen kuruldu. Pellegrini, Spinazzola. İçeride iki kişi var. Spinazzola üç oldu şimdi. Di Lorenzo ters ayaklara başta denedi. Rahat bir top. Baskı var Cristante. Acerbi partneri Rafael Toloi değerli izleyenler. Di Lorenzo. Rafael Toloi. Zor bir top. Acerbi geldi. Toloi. Di Lorenzo. Merkezde Acerbi. Boşluk arıyor. İtalya, Spinazzola, Tonali, Spinazzola, Pellegrini geldi. Pellegrini bir can denemesi. Tonali oyunu da açtı şimdi. Politano dokunamadı. Baskı var. Cristante, Tonali, Spinazzola, Pellegrini top İtalya'da kaldı. Acerbi. Rafael Toloi. Barella, Toloi, Di Lorenzo, bir kez daha Rafael Toloi değerli izleyenler. Barella. Oyunu açacak mı Barella? Öyle de oldu. Pellegrini'ye doğru geldi. Pellegrini. Pellegrini top kaybı. Yarmolenko. Baskı var. Acerbi. Stepanenko. Uzun bir top değerli izleyenler. Tsiganko doğru. Kafa. Di Lorenzo. Donnarumma. Bir kez daha Donnarumma. Spinazzola. Top kaybı geldi. Yaremchuk. Acerbi oradaydı. Bir anlık boşluk var. Rafael Toloi de geldi. Yaremchuk döndü. Malinovski baktı. Zinchenko şut. Donnarumma. En net pozisyon Ukrayna adına, hatta maçtaki en net pozisyon diyebiliriz. Orta geldi. Toloi. Stepanenko. Zabarni vurabilir. Sürpriz şutları var ancak vurmadı. Top kaybı geldi mi Spinazzola? Baskı var. Yarmolenko. Yarmolenko şut, top ağlarda. Top ağlarda Ukrayna bir sıfır önde değerli izleyenler. Zabarni az önce sürpriz şutları var dedik. Şimdi de golü buldu.
İtalya'nın artık gol bulması şart. Özellikle böyle maçlarda kazanmak zorunda, yoksa Avrupa Şampiyonası onlar için bir hayal olacak. Nico Barella, Di Lorenzo, Di Lorenzo geriye, Politano, Politano, Politano devamını getiremedi. Baskı var, Sobol, Di Lorenzo, Sandro Tonali, Politano, Barella ortada geldi, kafa gelmedi. Tonali top bir kez daha İtalya'da. Barella, Barella, Retegui. Baskı devam ediyor, Rafael Toloi. Tek toplar gelmedi, Stepanenko. Tsygankov, Rafael Toloi, Barella. Nico Barella. Pellegrini, Sandro Tonali. Spinazzola, çok kötü bir top. Konoplia. Malinovski. Baskı var. Tsygankov tek toplar geriye doğru. Zinchenko. Araya son anda Di Lorenzo. Barella. Sandro Tonali. Sandro Tonali. Pellegrini'ye doğru. Pellegrini. Pellegrini geliyor kendi başına. Pellegrini. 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 Kaleci Trubin. İki güzel hareket. otuz sekizinci dakika. Politano. Barella. Bıraktı yerden. Nereye? Sobol. Zinchenko. Acerbi. Baskı var. Acerbi. Di Lorenzo. Barella. Di Lorenzo. Tek toplar Retegui. Politano. Offside. Trubin kullandı değerli izleyenler. Matvienko. Politano baskı yapmak için ilk pası bekledi tabi. Rafael Toloi. Donnarumma. Uzun bir top değerli izleyenler. Politano. Politano topu da bıraktı ancak orada kimse anlamadı ne olduğunu. Zinchenko. Yaremchuk. Acerbi. Çok tecrübeli. Donnarumma. Acerbi. Spinazzola. Lorenzo Spinazzola. Şimdi Pellegrini'ye doğru. Pellegrini. Çalımını attı Pellegrini. Faul beklentisi var. Hakem devam diyor. Ve ilk yarı bitiyor. Ukrayna bir, İtalya sıfır deplasmanda. Gerçekten güzel bir maç izliyoruz. Ukrayna golü de atarak oyunu daha da zorlaştırdı tabii. Onu da söylemek lazım.
Gnonto ve Berardi girdi oyuna değerli izleyenler. Cristante ile Politano çıktı. Kanatlarda bir değişiklik var. Pellegrini merkeze geldi. İkinci yarı başlıyor. Acerbi. Spinazzola. Retegui. İlk yarıda da yeterli performans sergileyememişti değerli izleyenler. Stepanenko. Tabi gol bulmak zorunda. Beraberlikten ziyade kazanmak da zorunda olduğu bir maç. İtalya'nın Pellegrini. Yine merkeze Tonali geldi aldı Pellegrini. Lorenzo Pellegrini uzun bir top Berardi'ye doğru. Dominic Berardi. Berardi ortayı da açtı. Nereye? Barella, Pellegrini, Tonali, Gnonto. Gnonto baktı verdi şimdi. Spinazzola bir kez daha içeri doğru. Pellegrini bıraktı geriye Barella. Barella vuruyor. Yine Retegui. Ona çarpan top onun oyundan da çıkmasına sebep oluyor. Daha fazla dayanamadı. Spalletti. Trubin. Zabarnyi. Baskı var Malinovski. Uzun bir top. Tsigankov. Di Lorenzo. Sobol. Tek toplar. Araya Di Lorenzo. Şimdi çıkarttı oradan Di Lorenzo. Berardi'ye doğru değerli izleyenler. Dominic Berardi. Berardi bir çalım. Berardi geliyor. İtalya geliyor. Berardi. Baktı Berardi bıraktı. Scamacca topu ağlarda Barella. Nico Barella. Kim vuracak diye bakarken Scamacca beklerken bir anda Barella vurdu. Top ağlarda bir bir. İtalya aradığı golü buldu elli altıncı dakikada. Malinovski, Tsygankov, Di Lorenzo, Barella, Politano. Özür diliyorum Berardi. Di Lorenzo, Scamacca verdi. Gnonto kaleci üzerine. Trubin. Stepanenko. Uzun bir top değerli izleyenler. Yarmolenko'ya doğru. Yarmolenko'dan önce Spinazzola, Acerbi. Sandro Tonali. Merkezde Pellegrini geldi aldı. Verdi şimdi Spinazzola'ya. Spinazzola. Gnonto. Oradan çıkarttı şimdi Spinazzola'ya doğru. İçeride Scamacca var. Arkaya doğru. Berardi'ye doğru. Trubin için kolay bir top. Dakika altmış iki. Heyecan arttı. Gol geldi ikinci yarıda da. Stepanenko.
Tsygankov, Zinchenko, Pellegrini, Gnonto. Gnonto bakıyor değerli izleyenler, sağ tarafta boşluk var. Berardi'ye doğru şimdi Berardi. Berardi geldi baktı. Dominic Berardi çalım denemesi olmadı. Zinchenko. Gnonto daha iyi bir top atabilse orada. Belki de kaleci karşı karşıya kalabilirdi. Toloi orada. Yaremchuk. Yaremchuk, Di Lorenzo baskı var. Acerbi yerde. Hakem devam diyor. Spinazzola. Gnonto. Kendi gidiyor Gnonto. Açtı oyunu şimdi Berardi'ye. Berardi bu sefer daha iyi kontrol. Berardi. Berardi vuruyor Trubin. İki güzel hareket. Dakika altmış dokuz. Yarmolenko da oyundan çıktı. Mudryk girdi oyuna. Berardi orta geldi. Kafa gelir mi? Tonali. Arkaya doğru. Bir kafa. O kafa gelmedi. Barella indirdi şimdi Berardi. Dominic Berardi. Scamacca. Dönen toplar İtalya'da kalmadı. Yaremchuk. Çok garip bir müdahale değerli izleyenler. Toloi. Tonali. Berardi. Berardi. İyi bir çalım. Berardi vurdu. Trubin. Dominic Berardi. Barella. Yanıma geldi Di Lorenzo'ya. Di Lorenzo. Açtı oyunu Gnonto'ya doğru. Gnonto. Baktı Gnonto. Çalım denemesi. Çok gereksiz ve top kaybı. Tsygankov. Be- Pellegrini. Berardi. Açtı oyunu. Barella'ya gelmedi. Berardi araya girdi şimdi. Tonali. Gnonto. Açtı oyunu. Spinazzola geldi. Bıraktı. Scamacca! İtalya geri döndü. Dakika yetmiş beş. Scamacca. Oyuna sonradan girenler asist yapmaya devam ediyor değerli izleyenler. Scamacca. Baskı var. Scamacca geldi aldı. Gnonto'ya doğru gelir mi? Gnonto. Gnonto kendi gidiyor. Gnonto. Sıfıra indi Gnonto. Gnonto vuruyor Trubin. Tempo iyice arttı. Barella. Dominic Berardi. Berardi'ye çalım denemesi. Berardi orta. Rafael Toloi döndü. Tonali. Kafa gelmedi. Acerbi. Baskı var. Tonali. Top kaybı mı? Hayır. Acerbi. Baktı arkadaşın dağılımına. Tonali'ye gelmedi. Konoplia. Acerbi. Mudryk geliyor değerli izleyenler. Mudryk. Önünde bir boşluk var. Mudryk. Çok kritik müdahale. Toloi yine. Rafael Toloi. Bir de çalım geldi. Gnonto. Çok şık bir pas. Pellegrini. Gnonto. Gnonto. Girdikten sonra oyuna oyun iyice hareketlendi. Fakat top kaybı. Malinovski. Araya girdi Di Lorenzo. Berardi. Berardi. O çalım devamı olmadı.
Baskı var değerli izleyenler. Sobol. Tsigankov çok şık bir çalım. Tsigankov üçe bir geldi. Şut! Son anda Donnarumma. Donnarumma. İnanılmaz bir gol kaçtı. Spinazzola. Gnonto top kaybı yine. Üstte top kaybıdır İtalya'da. Pellegrini. Barella. Scamacca geldi baktı. Scamacca. Scamacca. Oyunu açtı Pellegrini. Spinazzola. Bir kez aldı Spinazzola. Son dakikada giriyoruz artık. Dakika seksen sekiz. Spinazzola bıraktı Gnonto'ya doğru. Gnonto vuruyor. Top ağlarda. Bitti diyor. İtalya bitti diyor. İtalya bitti diyor. Tabii bu maçı kazanırsa puanlar aynı olacak. Ukrayna ile çok önemli bir maç. Çok önemli bir galibiyet olacak. İşte Donnarumma. Onun sevinci ekranlarda. Gnonto harika bir gol. Scalvini de giriyor oyuna değerli izleyenler. Acerbi yerine. Son dakikalarda dakika doksan. Baskı devam ediyor değerli izleyenler. Koşu yoluna doğru bir top sekti. Zinchenko, Berardi geldi aldı. Dominic Berardi dört olur mu? Berardi, Berardi! Bitti diyor, bitti. dört oldu. Dominic Berardi. Dominic Berardi bitiriyor değerli izleyenler. İtalya artık yedi puanda. Rakibi karşısında ikili avarajda önemli bir fırsat, önemli bir skor. Gerçekten bunları da söylemek lazım ve maç bitiyor değerli izleyenler. İtalya kazanıyor. İkinci yarı yapılan değişiklikler gerçekten maça büyük etki etti. Kazanan taraf İtalya oldu. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.